Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, kısa hadis-i şeriflere devam ediyoruz. Ruviye rivayet edildi an Ebi Sa'idinil Hudriyi Sa'idinil Hudriyi Ebu Sa'id Ebu Sa'id el-Hudri'den rivayet edildi. Radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Enne Resulullah, muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, şöyle dedi. İzâ vudi'atil cenazeti, yani cenaze ölü demek. Ölü koyulduğu zaman, nereye? Yani tabuta koyulduğu zaman. Vahtemelaha, onu taşıdığında kim? Ennasu, insanlar. O cenazeyi taşıdığında. Evir rical ya da erkekler. Genelde cenazeyi kim taşır? Erkekler. Erkekler varsa kadınlara bu iş düşmez. Ne üzerinde? Ala a'naqihim, boyunları yani omuzları üzerinde insanlar cenazeyi taşıdıklarında. Fe in kânet, şayet o cenaze ise ne ise salihaten, salih bir kimse ise, galet der ki o cenaze ölen kimse, kaddimuni kaddimuni, yani beni bir an önce takdim edin, çabucak götürün yerime, yani mezara çabucak götürün. Ve in kânet gayre salihatin, şayet o ölen kimse, o cenaze eğer kötü kimse ise, salih bir kimse değil ise, galet der o cenaze, ya veylaha, eyvah, yazıklar olsun bana. Eyne tezhebune biha, bu tabutu, bu cenazeyi nereye götürüyorsunuz? Yani kendisini kastediyor. Yesma'u, işitir, savtaha, ha cenazeye, cenazenin sesini işitir, küllü şeyin, her şey, yani tüm hayvanlar işitir, canlılar, illel insane, ancak insan işitmez. İstisna mansup olduğu için, ki müstesna mansup olduğu için insane diye geldi. Ee, insan hariç herkes diyor o, o ölünün sesini işitir. Velev semi'ahu, şayet diyor o ölünün sesini diyor insan işitseydi, le sa'iqa, muhakkak ki bayılırdı. Evet, muhakkak bayılırdı. Eğer insanlar bu söylenenleri işitmiş olsalar bayılır kalırlardı. Bir şey yapmak, yapma istek ve arzuları kalmazdı. Evet. Ee, Rabbim bizleri iman ile göç eden kullarından eylesin. Cenaze bu şekilde ne yapıyor? Hitap ediyor. Bu da Ravahul Buhariyyü. Buhari bu hadisi rivayet etti.